Merhabalar arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Şu an bir araba yıkama yerindeyiz. Neden? Çünkü yarın Prag'a gidiyoruz. Yani altı günlük bir yolculuğa çıkıyoruz. Berlin'e falan da gideceğiz. Leipzig'e gideceğiz. Ve benim arabamla gitmeye karar verdik. Ve benim arabamı yani tam anlamıyla şey götürüyor. Dıt. Göstereceğim. Çok kötü. Ağacın altına park etmiştim. Bayağı bir gündür, bir haftadır falan orada park edilikti ve hiç kullanmadım. Mahvolmuş. Bunu şu an yıkamamız lazım. Sonra benzinini doldurmamız lazım. Sonra da şurada bir cami var. Hep gitmek istediğim, ona gitmek istiyorum. Namaz kılmaya. Hadi bakalım. Şimdi şöyle aldım. Buradan yapacağız. Sizi nereye koysam bilmiyorum ama şu, şu arabayı göstereyim. Allah aşkına her yerine bakın. Şuraları, şurası, önü zaten. Yani her yeri mahvolmuş. Şuraya bakın. Şurası hele iğrenç. Gerçekten çok kötü. Ee, ve evet, şimdi ovalayacağız arkadaşlar. <laughs> Böyle babamın eski tişörtlerinden bezim var. Kuş şeyleri için sadece bunu kullanıyorum. Arkadaşlar şu an kusmamak için gerçekten kendimi çok zor tutuyorum. Yani iğrenç şeyler yapıyorum. Yani çok kötü her yer olmuş ve bunları hemen çöpe atmam lazım. Ih, yani üstünü görseniz var ya, ya nasıl oraya uzanacağım ki? İmkansız. Ne yapacağız? Ben şöyle bir şey yaptım mesela. Bakın. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle attırttım bunu. Ama bilmiyorum ne kadar işe yarıyor şu an. Yani arkadaşlar ben hiçbir şey silmemişim ki. Duruladıktan sonra fark ettim her şey olduğu yerde duruyor. Bak mesela burası, üstü hala çok fena. Ve bu böyle kaldı. Niye böyle oldu bu ya? Anlamadım. Arkadaşlar şu an siz duyamazsınız ama camide ezan okunuyor. İlk kez Almanya'da ezan okun, ezan duyuyorum. <gasps> Çok iyi, çok güzel bir an şu an. Sadece Ham'da var arkadaşlar bu galiba. Çok güzel, çok güzel bir cami var, gitmek istiyorum demiştim ya, şu an ezan okunuyor. Tam şu an ezan okunuyor. Bunun anlamını burada yaşamayan ve anlayamaz. Yani gerçekten bunun değerini yurt dışında yaşamayan anlayamaz. Çok güzel.
Ah, baba benimle gurur duy. Neler yapıyorum. Şimdi arkadaşlar dört jeton sonunda ben bu olayı hallettim sayılır. Şöyle duruyor. Birazcık hala üstünde köpükler var gibi. O yüzden şimdi bunu temiz bezle sileceğim camlarını falan. Ve artık bitti. Ama ben de bittim yani. Yarım saat falan oldu herhalde. Bir beceremedim. dört jeton kullandım. dört euro yani. E ne yaptım bilmiyorum. Neyse ellerimi falan dezenfekte ettim. Çok kötüydü çünkü. E, şimdi hemen bir mikrofiber bezimizle siliyoruz. Şu anneciğimin aldığı. Hatırlarsınız şu. Bugünün cuma olduğunu unutmuşum ve park yerleri full. Herkes full gelmiş. Araba şöyle duruyor. Arkadaşlar tertemiz oldu. Dilop gibi yaptım ha. Aferin bana. Şuna bakın. Tüm şeylerden arındırdım. Üç harflilerden. Görüyorsunuz. Cuma temizliği. Neyse şimdi camiye yürüyelim. Hadi bakalım. Ama heyecanlıyım yani. Bayağıdır cami... Yok camiye gittim de hani böyle güzel bir cami. Burada şey yapıyorlar arkadaşlar. Böyle apartmanları düşünün. Bir katı mesela cami oluyor. Hani böyle gerçekten minareli bir cami olmayabiliyor. O yüzden böyle cami görünce mutlu oluyorum. Şimdi e, gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar çok saçma bir şey yaşandı şu an. Bakın camiden geri dönüyorum. Neden? Neden? Allah'ın camisi kapalı olur mu? Ha? Soruyorum size. Neyse. Çok mutsuzum. Arkadaşlar Cuma Cuma günü Cuma namazı vaktinde kadınlara yer yokmuş. Her yerde erkekler kılıyormuş. Ya küçücük bir mescit de mi yok? Biz ne yapalım? Biz ölelim mi? Nasıl ya? Böyle bir şey olur mu? Koskoca cami yani. Küçücük olsa anlayacağım gerçekten bakın. Gerçekten küçük olsa anlarım yani. Almanya'dayız sonuçta hani. Ama kocaman yani. Nasıl? İnanmıyorum, bu kadar araba boşuna değilmiş. Ya şaka gibi. Dedim ki abla hani hiç küçük bir abla vardı çalışan, ona sordum da. Abla dedim hani hiç küçücük bir odada mı yok yani namaz kılmak için dedim. Hani bir yer yani Allah'ın camisinde yok dedi.
Lambaya püf de. Oh deme püf de. Perdeyi ört kız.
Siz kapıyı nereden kırdınız? Kedi neden sever insan mesela?
En sevdiğin hayvan ne diye sorar insan kendine.
Diyor ki tavşan.
Baba şunlara bir laf yetişir. Valla artık geldiler.
Tavşan neden sever insan?
Tavşan niye havuç yiyor mesela?
Mesela yani.
Baba cevap ver.
İnsanı tanımak lazım. İnsan. Vatana millete hayırlı çalışmak. Ne düşünüyorsun baba bu konu hakkında? Ne düşünüyorsun? Yani sence de insanı tanımak lazım değil mi? Peki baba sabah namazı kaç rekat? <laughs> Sabah namazı kaç rekat?
Hafsa.
Kaç? Söyle.
İki sünnet iki farz. Kılıyor muyuz?
Kılıyoruz elhamdülillah. <laughs>
Bugün camiye gittim. <laughs> Cami kapalı.
Yalnız dün ben, gerçekten bunun bana yaşanması yani. Hani camiye gittim, cami kapalı.
Allah'ın evi sadece kapalı olur mu?
Olamaz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Vlogumuza official olarak şu an başlıyoruz. Şu an yoldayız. Leipzig'e gidiyoruz.
Kaç saat yolumuz kaldı?
Um, kaç saat yolumuz var baba? üç yüz dokuz kilometreden ben ne anlayacağım? üç saat.
Ne diyorum lan ben? Üç saat.
Arkadaşlar üç saatimiz var, tamam mı?
Arkadaşlar bizi anlayan.
Hadi bakalım böyle.
Bize bol şans.
Aa, evet. Hmm, öyle yani, heyecanlıydı. Şu an dayımın evine vardık. Kapıya bakın, çok güzel. Dur şöyle çok. Bayağı hoş. Ama burası çok iyi değil.
Ama en üst kat.
<laughs> Nasıl taşıyacağız her şeyi?
Ama en üst kat.
Ne yapıyorsun sen?
Selam.
Arkadaşlar kaç kat burası biz?
Miyavlıyor. Selam dedi bize. Miyavlıyor.
Çık çık bitmiyor.
Çıksana hadi.
Tipsiz bu ya. Tipsiz, şuna bak.
Kız kalkmasana.
Benim kahvaltımın çeşitliliği Sevde'nin kuruluk. Arkadaşlar eşşoğlu eşeğe bakın. <laughs> Kocaman bir eşek arısı. Bilmiyorum anlaşılıyor mu? Ay çok güzelmiş bu. Şu an gördüm. Aa burada bir tane daha var.
Saf. Abla oha.
Evet arkadaşlar böyle bir yere geldik.
<laughs> Dayım çok kötü bakıyor.
Herkes bize bakıyor.
<laughs> Çok güzel gözük. Bu arada havaya bakar mısın?
Tamam.
Çok mavisi çok güzel.
Hava aş. Bir şey diyeyim mi? Şurada fotoğraf çekilip kapak fotoğrafı yapalım, gel. Arkadaşlar bakın şurada insanlar var, bir de yukarıda. Kafenin girişine bakın.
Hmm. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir e, anıt mı deriz artık ne deriz, böyle bir şeyin önüne geldik. Şimdi bunun tarihinden bahsedeceğim. Herkes bize bakıyor, çok garip. <laughs> Neyse, şimdi bunun adı Völkerschlachtdenkmal, tamam mı? Ve bu Völkerschlacht e, savaşından kalma bir anıt ve e, bu savaşın anısına dikilmiş, inşa edilmiş. Bu savaş Napolyon savaşlarının en büyüğüymüş e, ve Napolyon'un yenilgisiyle bitmiş. Böylece aslında bu savaşın sonucunda da Napolyon'un yeni, yani bitişinin başlangıcı gibi bir şey, bir döneme giriliyor. Öyle söyleyebilirim herhalde, bilmiyorum. Ve inşaatı bin sekiz yüz doksan sekizden bin dokuz yüz on üçe kadar sürmüş. Yani savaşın yüzüncü yılına falan yetiştirilmiş anca. Beni dinlemeyin, önünüze bakın. <laughs> Sizi çekerim yoksa. Evet, on sekiz Ekim bin dokuz yüz on üçte açılmış. Yaklaşık doksan bir metre büyüklüğündeymiş. Yani Avrupa'nın en büyük anıtlarından biriymiş. Gerçekten bayağı büyük duruyor. Mimarı Bruno Schmitz'miş. Nasıl bir bilgi bilmiyorum. Çok önemli mi? E, finansı nasıl? O benim garibime gitti. Finansı büyük oranda halk bağışlarıyla ve Alman yurtsever kuruluşlarının desteğiyle sağlanmış. Yani bunu siz nasıl yaptınız? O kadar bilmiyorum. Garip yani, halk bağışıyla olacak bir işe benziyor mu? Bilmiyorum. Bu aynı zamanda Almanya'da milliyetçiliğin de çok yükseldiği bir dönemde açıldığı için zaten biliyorsunuz sonrasında akabinde Hitler falan geliyor. Bunun da bir simgesi olarak bu anıt varmış yani. Zaten bu taraftaki insanlar biraz daha milliyetçi laf aramızda. O yüzden iç kısmında özgürlük tapınağı ve büyük taş figürleri bulunuyormuş. Bu figürler cesaret, inanç, halk sevgisi ve fedakarlığı temsil ediliyor, de-, ediyormuş. Şimdi bir de ChatGPT ilginç bir bilgi vermiş. Anıtın önünde gölet, Todesee, şu gördüğünüz gölet, ölüm gölü olarak da anılıyormuş. Neden? Yapının etkileyiciliğini arttırmak için simetrik olarak yerleştirilmiş ve savaşta dökülen kanı sembolik biçimde temsil ediyormuş. Yani bilmiyorum, bu nasıl bir bilgi anlamadım. Ama böyle bir şey arkadaşlar. Buraya geldik. Buraya insanlar dünyanın dört bir tarafından falan geliyormuş. Yani hatta Almanya'nın en özellikle tabii ki ama dün, yani genel turistik de bir yermiş. Ee, şaşırdım açıkçası. Beklemiyordum. Yani çok da bir özelliği var gibi durmuyor ama güzel bir yapıt. Yani mimari olarak güzel.
Hasan geliyor, oltası gölde, kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Balıkçı Hasan geliyor.
Kırmızı mı ki bu?
Götü kırmızı.
Sevdi. Kötü kelime kullanma abla.
Popo.
Arkadaşlar birazcık da tırmanak dedim ki yani hani çok olmasa da.
Evet arkadaşlar. Yukarıda ne yazıyor? on sekiz Oktober bin sekiz yüz on üç. iki yüz on iki yıl sonra burayı bugün de ayın on sekizi, on sekiz Oktober ziyarete geldik.
Evet arkadaşlar, yani bizim e, tevafuklar şaka mı? Yani ama doğru, biz aşağıda da söyledim ya zaten on sekiz Ekim'de yapılmış diye.
Tamam.
Evet, on sekiz Ekim bin dokuz yüz on üçte açılmış.
Ama on sekiz Ekim'in bugün olduğunu bilmiyorduk ki.
Videoda söyle. Ben onu evet hiç düşünemedim.
Saçım çok güzel gözüküyor.
Taşlara kazımışlar sizin geleceğiniz günü kazımışlar.
Annem fark etmiş.
Adını taşlara.
Adı
Adını dağlara yazdım yarim.
nereye?
Aa saçım.
O arkadaşlar şehir ne güzelmiş burası. Çok lüks duruyor.
It's been a long day without you, my friend.
Arkadaşlar şu an parfümcünün olduğu alışveriş merkezine geldik.
Evet.
Sevde daha hiç görmemiş. Bayağı yıllardır burada arkadaşlar ve Sevde çok ım, iyi bir yeğen olarak.
Evet. Ben Berlin'deki alışveriş merkezindeki parfümcüye gittim.
Ama o onların değil.
Onların değil ama orada çalışıyorlardı biraz.
Evet, şurada alt katta bulunuyor arkadaşlar, şu şekilde.
Ya gerçek diyorum.
Görebilirsin anne. Niye olmasın? Bakın burada testerlar var.
E işte
Bunları deniyoruz. Oyun gibi.
Oha!
Çok mu güzel?
Oğlum kokla. En sevdiğim kokulardan çünkü.
Neymiş göster bakalım.
Çünkü şeyli ben çok severim.
Bu yoktu ben geldiğimde, yoktu. Olsa bunu alırdım.
Ya öf ya.
Tombul koş. Arabaya koş. Ha.
Evet arkadaşlar, şu an canım churros çektiği için churros yemeye gidiyoruz. Bu kadar.
Evet.
<laughs> Evet, çok heyecanlıyım.
Madrid, Madrid churroscusu bulduk. Altın çilek mi ne var ya, o da da koymuş. Arkadaşlar burası çok lüks bir yermiş ya.
Hadi hızlı akıyor, akıyor, akıyor.
Biz böyle kendimizi burada bulduk.
Hadi üç, iki, bir.
Oha, bayağı bayağı iyi. Orijinal. Hmm. Annemin yaptığı da çok iyiydi ya. Arkadaşlar bu ne?
Aa şuradalar. Aa bir dakika. Sebastian bak bu şey e...
Annem çok nasıl
evet şeyde de bu şeyde de ya.
Bu adam çok ünlü.
Bak zaten. Bakın koleksiyoncu.
Psik olduk ya.
Çok güzel.
Çok güzel.
Şuna bakın arkadaşlar, bunu nasıl yapmışlar?
Ay ağzına.
Dayım diyor ki bunu uzaylılar yapmış.
<gasps> Uzaylılar var mı yok mu yorumlara yazın. <laughs> Fotoğrafımı çeksene.
Hadi.
Abla burada benim fotoğrafımı çeksene. Ab Hayır lan.
Arkadaşlar bakın ne kadar uzunum.
Ya oğlum fotoğrafımı çek.
Ne, nerede?
Burada. Hadi.
Arkadaşlar eğer herhangi bir dilenci size böyle gelirse sakın telefonunuzla onun için fotoğraf çekmeyin.
Ya hadi hadi.
De ya bak hiç şey yapmıyorum yani. Yapacak.
Oğlum başkasına yürüdüm daha demin.
Arkadaşlar aranızda yedi milyon iki yüz elli bin eurocu olan var mı?
<laughs> Benim var.
Derin bir sessizlik.
Geçen geldiğimiz o eski kafe. Çok güzel.
En son İsrail'in şeyini açtı.
Arkadaşlar tabii ki bir Türk yerindeyiz.
Sen sen niye
Aksi
Ne söyledin?
lahmacun yiyorsun?
beklenemezdi. Ben lahmacun yiyorum.
Ben de pide.
Dürüm Adana ye, çok güzel.
Buranın lahmacunu meşhurmuş. Dayım öyle dedi bakalım.
Evet. Ben de pidesini meşhur edeceğim.
Şey geldi, senin geldi.
Da afiyet olsun dayı diyeceğine bile dayı diyor ya.
Oo sevdi. Salataya ben e, talibim.
Afiyet olsun.
Bir tane Olur olur.
Arkadaşlar bu lahmacun
Bugün bir tane Rus doktor gibi bir şey var böyle alternatif tansiyonla ilgili bir şey yapıyor.
üzerine.
Diyor ki esnemek diyor tansiyona çok iyi geliyor.
Ağzım yandı.
Hemen ülküye, ülkeye gönderdim videoyu.
Çok yerim.
on üzerinden puan verelim.
Esnediğimizi biliyor musun?
On.
üç.
Bir de ne dedi biliyor musun adam?
Ben
Gözünden de yaş geliyorsa okey dedi.
on.
Ben sekiz diyorum.
Ha, o benim ayağım.
Bizim orada yedik.
Çok açık oldu ya.
Yo.
Ama çok iyiydi.
Evet, çok her şey yedik.
Ya. Ah geliyorlar. Önlerine atlasak aynen para verirler mi?
Sevindi adam, sevindi. Şoför koltuğundaki.
Bize para vermeleri lazım. Önlerini, önlerini keselim. Vallahi. Oo.
Beni de çek sonra. Evet arkadaşlar, şimdi ablamın... Şu an geliyor mu mikrofondan sesim? Arkadaşlar şu an ablamın hazırlanışını seslendireceğim. Evet, şu an tokasını çıkarttı. Saçını tarıyor. Evet arkadaşlar, şu an makyaj çantasından neler çıkartıyor. Göster kameraya ne aldığını. <clears throat>
Bu da boykotmuş bu arada.
Gerçekten.
Ama ben önce almıştım.
<laughs> Ama hiçbir işe yaramıyor çünkü saçı yine de yüzüne geliyor. Bu nasıl bir mantık? Evet, üç buçuk saat sonra kremini yaydıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi kirpiklerini kıvıracak. Dikkat et, arabadayız çünkü. Sen mesela kirpiklerini nasıl kıvırıyorsun abla?
Nasıl yani?
Yani mesela ne kadar uzun süre tutuyorsun? Nereden başlıyorsun?
Hiç bakmıyorum ki ona.
Tamam. <laughs> Balea'nın Augen kremini kullanıyor. Yani göz kremi.
Göz kremi.
Yani gözünü güneşten koruyor. Evet arkadaşlar, şu an yayıyor.
Annemle paylaş.
Evet, devam ediyoruz. Kendime de bir göstereyim dedim. Ben de bugün böyle hazırlandım. Gözümde L'Oreal Paris Teleskopik ve Sky High Maybelline New York var. Dudağımda. Şimdi vazelin sürüyor ama nereye süreceğim? Dudağına vazelin. Göster kameraya kendini.
Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. Ne kadar vaktimiz var göremiyorum gözlüğümü.
Bir saat bir dakika.
Bir saatimiz var şu an. Ee, varmak üzereyiz yani Prag'a. Çok heyecanlıyız. Benim ikinci gelişim, onların hepsinin ilk gelişi. O yüzden ben çok büyük bir ekspertim. Ben yemiyorum arkadaşlar.
Niye bir tane? Çok güzel.
Tercihimiz.
Vallahi
Çok soğuktu. Abdest almak zorunda kaldık.
Elim.
Çok soğuk. Çok soğuk. Ama içerisi sıcak. Şimdi camiyi göstereceğim.
Ya arkadaşlar normalde şuraya koyabilecektik bu asansörlü böyle bir park yeri ama bozulmuş, çalışmıyormuş, bizi başka bir yere yönlendirdi o yüzden. Arkadaşlar giriş böyle. Arkadaşlar burada asansörler aşırı küçük.
Evet.
O yüzden tek tek çıkıyor.
Ama çok mutluyum. Cinemod var karşıda evin.
Direkt şöylesini ilk kez görüyorum. Bunu böyle çeviriyorsunuz, açıldı kapı şu an.
Bakalım.
Hemen arkadaşlar giriyoruz, direkt manzaramız şu.
Aa,
Şaka mı?
çok iyi gözüküyor.
Birazdan tur geliyor.
Evet.
Arkadaşlar direkt girer girmez ev turuna başladık. Geliyorsunuz. Burada mutfağımız. Bakın beraber biz de göreceğiz sizinle. Hiç bakmadık biz de. Bu şekilde bir mutfak. Yani her şeyi var işte, görüyorsunuz. Kahve makinesi falan filan. Ee, özel bir şey yok. Buradan dönüyorsunuz. Bir yemek masası. Evet. Sonra burada benim en sevdiğim kısmı burası. Şu koltuk. Ben zaten direkt şuranın fotoğrafını görünce dedim burayı tutalım diye. Bir masamız var, televizyonumuz var. Şu camlar aşırı güzel. Biraz pis ama yine de yapacak bir şey yok. Şuradan direkt yani şehrin merkezindeyiz. Prag'da böyle bir yer bulmak çok zor. İçerisinde otoparkı da vardı. Bu da çok zor bir şeydi normalde ama otoparkımıza nazar değdi. Yapacak bir şey yok. Sonra buradan devamını Sevde'ye veriyorum.
<laughs> Çok şey hissettim kendimi.
Hı.
E, şimdi gidiyoruz. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. İlk kez eve baktım ben zaten dün. Oo. Oha. Dört kişilik oda.
Evet.
Burada iki kişilik ebeveyn yatağı diye düşünüyorum. Burada da bir tane çocuk ve burada da bir tane çocuk. Ve bunun tam e, adını unuttum ama şey, şeyine benziyor. Suyun altında gidenin adı neydi?
Evet. Şey, denizaltı.
Denizaltı şeyine benziyor görüntüsüne.
Evet.
Burada tablolar var. Ve burada da bir tane giyinme dolabı.
Şurayı göstereyim. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlar çok güzel. Şuna bakın.
Ama ben bir şey söylemek istiyorum. İsviçre'de maviydi falan keki, böyle üstünde kreması ve üstünde blueberry vardı.
Ne?
Farklı bu.
Hayır. Hayır. Aynı. Hep aynısını yapıyorlar.
Farklı.
Hayır.
Okay. Ama çocuk tarafı.
Konuş, ben sadece
Evet arkadaşlar, şimdi biz artık buraya vardık. Burada koca üç günümüz falan var.
Evet.
Ve bunun ayrı bir vlog yapmaya karar verdim. Yani Prag ayrı olacak. Sonra Berlin ayrı olacak falan filan. O yüzden
Çünkü Berlin'de de üç gün kalıyoruz galiba, değil mi?
aynen. O yüzden şu an burada kapatıyorum artık Prag vlogunu. Yani Prag yolculuk vlogunu kapatıyorum.
Görüşürüz.
Ve Prag vlogunu açıyorum birazdan. Evet. Görüşürüz. Bye.